Giyinmek güzeldir. Armine.
Yıldız Hanım, bu yaptığınız yanlış. Siz çocuk bakabilecek altyapıya sahip değilsiniz. Sizin bu işi hiçbir zaman yapmamanız gerekir.
Siz beni ne kadar tanıyorsunuz ki bana öyle söylüyorsunuz şimdi?
Bu işi bırakmanız gerekir.
Yani neden öyle altyapıya sahip değilim?
Bakın, bakın bu şekilde
Ben ruh hastası mıyım? Beni onunla mı suçluyorsunuz?
peki böyle 2 yaşındaki zavallı bir çocuğa, derdini anlatamayacak, konuşamayacak bir çocuğa bunu bir insan başka niye yapar?
Ben öyle bir şey yapmadım efendim, size anlatıyorum yani, ben annesine, annesi... Hayır, benim göbeğim çatladı. Annesine de anlatıyorum aynı şeyi. Sizlerle de ben asıl ondan şikayetçi olmaya geldim ki buraya. Ben onun çocuğuna gözüm gibi baktığım halde tutuyor beni, yok mahkemelere veriyor, yok öyle şeyler yapıyor.
Yıldız Hanım, Yıldız Hanım, siz
Kendi çocuğuna benim dışımda bakamıyor. Zaten beceriksiz annenin bir tane teki o. Ben onun evini de temizledim çocuğuna baktığım halde.
şimdi de onu mu suçluyorsunuz?
Yemeğini de yaptım.
Hayat dersini daha önce izlediniz mi?
Evet tabii ki izliyorum.
Peki hayat dersinde görmüyor musunuz? Buraya gelen insanlar inkar ediyorlar. Ondan sonra yaptıklarını gösteriyoruz onlara.
O bir hayat dersi, o bir film yani, bu bir gerçek olduğu için onunla bu bağdaşmıyor.
Hayat dersi dediğimiz burası. Ne filmi? Siz şu anda hayat dersindesiniz. Ve sizin yaptıklarınızı biz biliyoruz. Bunların görüntüleri var. Bakın burada Adli Tıp Kurumu'nun raporu var. Belgelenmiş.
Benim adıma mı çıkmış o rapor? Ya neyle belgelemişler, neyle kanıtlamışlar onu?
Bu çocuğa ne yapıldığı belli. Bu çocuğun işkence gördüğü burada belli. Kim bakıyordu bu çocuğa? Siz bakıyordunuz. Bu kadar net.
Yani ama o çürükler ne zaman olmuş? Saati belli mi? Benim baktığım saat belli. Belki akşam kocasının yanına gitti hastaneye, başka birinin yanında bıraktı. Yani bunu bir ispatlasın o zaman.
Peki siz bu detayları polise anlatırsınız. Benim size söyleyeceğim sadece şu hanımefendi.
Anlatacağım tabii ki de. Buyurun.
Çocuk bakmak bir sorumluluktur. Bu sizin kişisel vicdani sorumluluğunuz olduğu gibi milletçe bir sorumluluğumuzdur.
Onun farkındayım. Vicdanım da rahat.
Biz evlatlarımızı eğer hayırlı yetiştirirsek, sorumlu yetiştirirsek, psikolojik olarak ve zihinsel olarak sağlıklı yetiştirirsek bu vatana, bu millete ve insanlığa hayırlı çocuklar olur bunlar.
Tabii ki.
Çocuk yetiştiren herkesin burada bütün millete bir sorumluluğu var, tarihe bir sorumluluğu var, Allah'a karşı bir sorumluluğu var. Siz de böyle bir sorumluluğu bir geçim vesilesi olarak görmeye karar verdiniz.
Tabii ki onların bilincindeyim.
Bu memlekette binlerce şerefli bakıcımız var. Bu insanlar eğitimlidir. Bu insanlar çocukları nasıl yetiştireceklerini bilirler. Çocuklara anlatabilmek için masal bile okumuşlar, öğrenmişler, hikayeler öğrenmişler, bilmeceler, fıkralar öğrenmişler.
Okuyorduk. Biz de okuyorduk. Yani hepsi de eğitimli değil çocuklara bakanın yani. Ben az önce de söylediğim gibi bütün anneler eğitimli mi kendi çocuğunu büyütüyor.
Bakın, bir anne çocuğunu nasıl eğiteceğini belki bilemeyebilir ama en azından anne olduğu için şefkatle, elinden geldiği kadar şefkatle davranır.
Kadınlarda her zaman annelik duygusu vardır, şefkat vardır bence. Yani bunun da eğitime bir ihtiyacı olduğunu da sanmıyorum bir çocuk büyütmenin de.
Yıldız Hanım, bakın,
Atalarımız bizi sanki şeyle mi büyütmüş, eğitimle mi büyütmüş?
başınız belada. Kusura bakmayın. Bu beladan daha kolay sıyrılmak istiyorsanız,
Evet, ne yapmam gerekiyor? Bela yok da keza diyelim ki varsa.
sizden hesap soracak biraz sonra Nihan'ın annesi.
Orada evet ben bu yanlışı yaptım, siz tespit ettiniz bunu. Maalesef yaptım. Çok üzgünüm.
Ya o kadıncağız da doldurmuşlar, yalan söylüyor, ona da bir şeyler işte.
Cezam neyse çekeceğim. Bundan sonra da bir daha böyle bir yanlış yapmamak için elimden gelen gayreti göstereceğim. Ve hatta bakıcılık değil başka bir iş arayacağım kendime diye söyleyin. O zaman ben inanıyorum ki cezanızı çekecekseniz de biraz daha hafif çekersiniz, iyi halde.
Yaptığım bir şey yok ki ben Nihan'ın annesinden özür dileyeyim veya bir ceza çekeyim yani. O kadını da birileri doldurmuş.
Peki Yıldız Hanım, peki o zaman ben sizi içeri alacağım. Biraz sonra size tespitlerimizi izlettireceğim. Yurdanur Hanım, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hem eşinizin kazası münasebetiyle geçmiş olsun, hem de çocuğunuzun başına gelenler nedeniyle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben biraz önce bakıcınız Yıldız Hanım'la görüştüm. O ısrarla inkar ediyor. Hatta şu sizin şikayet başvurunuzu, Adli Tıp Kurumu'nun raporunu gösterdiğim halde kendini savunmaya çalışıyor. Biraz sonra sizi kendisiyle yüzleştireceğim. Ama merak ediyorum. Niye bu bakıcıya verdiniz çocuğunuzu?
Yani bu şekilde çocuğuma bu eziyeti yapacağını bilmiyordum. Bir arkadaşım tavsiye etmişti kendisini. Kendisi de bir anne olduğunu söylediği için bana. Çocuğumu rahatlıkla emanet ettim. Yani bunları yapacağını asla aklıma bile getirmemiştim. O anda durum acildi.
Arkadaşınız tavsiye etti size.
Evet.
Arkadaşınıza peki sordunuz mu? Sen iyi tanıyor musun? Bakıcılık yapmış mı? Gerçekten güvenebileceğimiz bir kimse midir? Nereden tanıyorsun diye sordunuz mu?
Bana bakıcılık yaptığını söylemişti. 5-6 tane çocuk baktım.
Arkadaşınız mı söyledi bunları?
Evet, arkadaşım söylemişti.
Arkadaşınız sizin düşmanınız mı? Sizi niye yanıltıyor böyle?
Yıldız Hanım kendisine herhalde öyle bir yanlış bilgi vermiş. O da kendisi o şekilde bana söyledi. Ben de güvendim.
Ama kulaktan duyma bir bilgiyle o zaman sizi yönlendirmiş. Yani kendisinin bizzat gördüğü, bakıcılığına bizzat tanıklık ettiği yok o zaman burada.
Tabii bir belgesi de olmadığını bilseydim bu şekilde, hem de acil bir durum gerektirdi. Yani bu çocuk bakma olayı tabii önemli bir durum. Yani belgesiz bir kişiye emanet etmek, aslında ben de kendimi suçluyorum.
Yurdanur Hanım, eğer bir okula, resmi bir yere veriyorsanız tabii ki orada belge aranır, bir resmiyet aranır, her şey aranır ama hani böyle arkadaş çevrenizden, tanıdık çevrenizden, konu komşudan birisine emanet edecekseniz belge olmayabilir. Burada güvenmenizi sağlayacak yeterince veri olması lazım. Bir de uyanık olmanız gerekiyor. Siz öğrendiğimize göre daha önce akrabalarınıza vermişsiniz.
Evet, bir 15 gün kadar annem, kayınvalidem dönüşümlü olarak baktılar. Ama çocuk biraz yük oldu. Çünkü herkesin kendine göre işi var, bir özel hayatı var. Ben de 3-5 kuruş karşılığı bu Yıldız Hanım'a da güvendim. Hani çocuğuma baksın diye düşündüm.
Yani böyle 15-20 gün o kadarcık mı bakabildiler? Hasta olan eşinizin yanındasınız. Bu bir vefa, bu bir sorumluluk. Allah herkesi kazadan beladan korusun. Böyle bir durumda insan anne, baba, Amca, hala, dayı, teyze neyse kim varsa akraba olarak çevremizde birbirimize sahip çıkmayacak mıyız yani? Bu kadar mı bizim akraba haklarımız, komşu haklarımız bu kadar mı çöktü?
Yani bir iki yaşında çocuk söz konusu olduğu için tabii biraz yük oluyor gibi hissettim ben kendim. O yüzden bakıcı tutayım diye düşündüm.
Neyse siz burada yine bir anne olarak üzerinize düşeni en azından bakıcınızı belirlerken hakkıyla yapamamış olsanız bile sonradan güzel bir şekilde yaptınız. Ben sizi tebrik ediyorum. Şikayet etmişsiniz Cumhuriyet Başsavcılığına. Onlar da Cumhuriyet Başsavcılığı da Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'ndan rapor istemiş. Orada da tabii durum tespit edilmiş. Biraz sonra sizinle yüzleşecek Yıldız Hanım. Ondan sonra da gidecek, hesap verecek.
Evet.
Yargıya hesap verecek.
Evet, yaptıklarının cezasını çekmeli herkes.
Çekmeli. Biz zulme sessiz kalırsak zulüm tekrarlanır, zulüm artar.
Evet. Bir başkasına da aynı şeyi yapmaması için bunun cezasını görmeli.
Evet. Yurdanur Hanım, inşallah Allah eşinize şifa verir.
İnşallah.
En kısa zamanda iyileşir. Siz de çocuğunuzu yetiştirebilmek için elinizden geleni yaparsınız. Bir anne olarak o çocuğa sevgiyi, saygıyı, Allah korkusunu, Allah sevgisini, kul hakkını, büyüğe karşı saygıyı neyse, vefayı, şükretmeyi, bütün bunları yaşantınızla öğretirsiniz inşallah.
İnşallah.
Bunları öğretemezseniz zaten o çocuğu kaybedersiniz.
Tabii.
Bunları öğretemezseniz sizin o çocuğa yapacağınız şey bu bakıcının o çocuğunuza yaptığı şeyden daha kötü olacak.
Evet.
O yüzden bir çocuğun hayata tutunması açısından, bir çocuğun başarılı olması açısından ona yapabileceğiniz en büyük iyilik o çocuğun ahlaklı, sorumlu bir çocuk olarak yetişmesini sağlamaktır. İnşallah eşiniz iyileştikten sonra buna fırsatınız olur.
İnşallah.
Yıldız Hanım'la yüzleşmeye hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman içeriye geçin ve konuşun kendisiyle.
Ne bakıyorsun öyle sinir sinir?
Niye baktığımı sen iyi biliyorsun.
Niye bakıyormuşum, nereden biliyorum?